Siyat Bey, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Serap Hanım.
Öncelikle 2001 yılında evlendiğin eşin 2009 yılında vefat ediyor. Başın sağ olsun.
Evet.
İki tane evlat vermiş sana.
Dostlar sağ olsun. Evet.
Nihat 19, Gökhan 17 yaşında. Ve sen 2010 yılında, yani bundan 12 sene önce Müge Nur Hanım'la tanışıyorsun.
Evet. Hı hı.
Kim aracı oldu? O zaman çocuklar daha ufak. Hem şunu mu düşündün? Çocuklarıma da bir ablalık, annelik yapacak biri olur başımızda mı diye düşündün?
Tabii ki şimdi ben <clears throat> tek olduğum için bir an önce dedim bir yuva kuralım. Hem dedim çocuklarıma annelik yapar.
Biraz yüksek sesle konuş Siyat Bey.
Bir yuva kuralım dedim. Hem dedim çocuklarıma annelik yapar dedim. Hem bir yuvam olur dedim. Ve birkaç kişi araya girdiler. Müge Hanım'ı buldular.
Müge Hanım daha önce evlenmiş miydi?
Evlenmişti. Onun da bir tane çocuğu var.
Bir tane çocuğu. O zaman siz daha kendi çocuklarınız yoktu ama iki senin çocuğun, bir de onun çocuğu.
Hı. Evet.
Üç çocuklu bir aile oldunuz evlenince.
Evet. Hayır. Şimdi kendinin çocuğu bizimle durmadı.
Hepsi... Hı.
Bizimle yaşamadı. Anneannesini tercih etti.
Evet.
Sürekli şimdi şu anda da anneannesinin yanında. Yani bu aradan 6 ay falan geçti evlendikten sonra.
Oğullarınla iyi anlaşıyor muydu Müge?
Evet, o zamanlar ilk evlendiğimizde iyi anlaşıyorlardı. Aradan 6-7 ay geçti. Eve geldim, evde yok. Çocuklara sordum, anneniz nerede dedim, bilmiyor dediler.
Anne mi diyorlardı Müge'ye?
Evet, anne diyorlar.
Hı.
Hala da daha anne diyorlar yani. Ve aradım, açmadı telefonum. Sonra abisini aradım. Dedim böyle böyle dedim, evde dedim yok dedim, sizin haberiniz var mı dedim. Bizim yanımızdaydı, Erzin'de. Ve ben oraya gittim. İşte bir ay falan orada kaldı. Tekrar götürdüm ben eve.
Niye gitmiş?
Tekrar geldik. Bilmiyorum işte niye gittiğini bilmiyorum. Ve onunla sordum, cevap vermiyor.
Sormadın mı? Sormadın mı niye gittin? Cevap vermiyor.
Evet. Bu kaçmaları sürekli yapmaya başladı yani. Sürekli. Ailesinin yanına. Ve gene ben de şey etmedim. Dedim ben bunu bir psikiyatriye götüreyim. Psikiyatriye götürdüm. Ve sinir çıktı. Yani ilaç tedavisi uyguladı doktor bey.
Şimdi senin o dönemde çocuklarından biri 5 yaşında, bir tanesi de 7 yaşında.
Evet. Evet. Hı-hı.
İki tane erkek çocuğu. Müge'nin çocuğu yanında değil ve bu çocukları başta ilk 6 ay boyunca bir problem çıkmadı.
Evet. Hı hı.
Çocuklar anne dedi ona ve çocuklar anneyi kaybetmişlerdi, vefat etmişti anne. Onlar da biraz tabii travmalıydı. Ve bir süre sonra Müge bu çocuklardan rahatsız mı olmaya başladı? Sevmemeye mi başladı? Kötü davranmaya mı başladı?
Hayır. Hayır, öyle bir şey yapmadı yani.
Yani öyle hayır.
Sinir çıktı diyorsun ya, yani sinirlendiği dönemlerde çocuklara kötü davrandığı oldu mu?
Evet. Hayır, kötü davrandığı olmadı çocuklarıma.
Sinir çıktığı nereden anlaşılıyor yani? Kavga.
Şimdi
Sinir çıktı diye bir rahatsızlık yok.
Sinir zaten var
<laughs>
yok,
ya yani.
Yani o yani agresif mi, saldırgan mı çok?
hayır, şimdi Serap Hanım, hayır, saldırgan falan değil.
Veyahut hayaller mi görüyor? Saplantıları mı var?
Bu sürekli işte evden kaçtığı için dedim ben bunu psikiyatrik doktoruna götüreyim dedim.
Neye kızıp kaçıyormuş? Birinde söylemedi, ikisinde söylemedi, üçünde de mi söylemedi?
Hayır, hiçbir zaman söylemedi bana Serap Hanım.
Niye kaçtığını hiç bilemedin onu.
Hiçbir zaman söylemedi. Hiçbir zaman bilemedim. Hiçbir zaman bilemedim.
Çok sağlıklı bir iletişim değil yani.
Değil.
Tabii.
Kaçıyor ama neden kaçtığını sen bilmiyorsun.
İşte onu soruyorum, neden kaçıyorsun diyorum.
O da neden kaçtığını anlatmıyor.
Beni mi istemiyorsun diyorum. Hayır diyor. Çocuklarımı mı istemiyorsun diyor. Hayır diyor.
Ne istiyor?
Ama hep ailesinin yanında çıkıyor.
Nereye?
Ama ailesinin yanında çıkıyor.
Kötü bir yerden çıkmıyor yani.
Tabii tabii.
Kötü bir durumla karşı karşıya değiliz.
Evet. Ha? Hayır, kötü durumla bir karşı karşıya değil.
Bunalıyor, gidiyor.
Tabii ki. Ha.
Derken iki tane çocuğunuz oldu sizin. Bugün bir tanesi 11, bir tanesi 10 yaşında.
Hı hı. Hı hı.
İki tane çocuğunuz var.
Evet.
O çocuklar dünyaya geldikten sonra da bu kaçmaları devam etti mi?
Evet, evet oldu.
Onları da mı bırakıyordu evde?
Bundan 3 yıl önce, 3 yıl önce ben çalışıyordum. Telefon açtım. Ve telefonla ulaşamadım. Çünkü her 5 dakikada bir beni arar. Ve 5-10 birkaç sefer daha aradım.
Bu da normal değil tabii 5 dakika.
Bu da sağlıklı değil.
Gene ulaşamadım.
Niye 5 dakikada birbirinizi arıyorsunuz ki?
Paranoya mı vardı acaba? Yani bir kıskanıyor muydu?
Hayır, şimdi evde tek olduğu için
Niye arıyordu 5 dakikada bir?
kıskanma falan yok. Sonradan kıskanma olayları çıktı. Yukarı çıktım, dedim ki müdürüm dedim böyle böyle dedim, ben bir de eve varıp geleceğim dedim. Git gel dedi. Eve geldim. Kapı açık. İçeriye girdim. Koltuğun üzerinde bir yazı var. İşte ben seni istemiyorum. Ben gidiyorum diyerekten.
Daha iki çocuğunuz varken oluyor bu.
İki çocuklar. Çocuklar da yok. Çocuklar da almış.
O kendininkileri almış yani ortak çocuklarınızı.
Evet. Evet.
Evet.
Kendileri almış. Ve buraya ben birkaç araştırdım. Ailesini falan aradım. Dediler bizim burada yok dediler. Aradan 3 gün mü geçti, 4 gün mü geçti? Benim arkadaşım bir tanesi aradı. Dedi ki Nasihat dedi, biz dedi eşini bulduk. Osman'ın altında dedi bir çiftlikte.
Çiftlikte.
Evet, çiftlikteydi. Yani bulan insanlar da dedi, seni tanıyorlar dedi.
Tanıdık birine gitmiş yani o da.
Evet, tanıdık birine gitmiş. Dedim yine o zaman dedim, ona dedim alın sizin oraya getirin dedim. Seni görmek istemiyor dediler. Dedim siz getirin. Ben köyden geldim. Neredeydim? İçerideydi. İçeri girdim. Hani korkuyor gibi bir vaziyeti var. Dedim canım ya niye dedim böyle yapıyorsun sen? Niye kaçıyorsun evden? Hiç seslenmedi. Neyse vardım, kolundan tuttum, bir titreme var geldi.
Dedim kalk evimize gidelim dedim. Hiçbir şey olmamış gibi kalktık evimize gittik.
Siyat, bu daha önce kaçışlarında ailesinin yanında bulduğunda dövdün mü kadını sen?
Evet. Hayır. Hayır dövmedim.
Niye gidiyorsun, niye ikide bir kaçıyorsun diye.
Hayır, hayır öyle bir şey olmadı.
Dövdün mü? Doğru söyle.
Yani o kaçış yani
Çünkü senden bir korkusu niye var?
Veya tehdit mi ettim bir daha kaçarsam döverim.
hayır, kaçış yönünden bak, kaçış yönünden herhangi hiçbir şey demedim. Kaçış yönünden.
Peki o çiftlikte başına kötü bir şey gelmiş olma ihtimali var mı? O korku ve endişeli, ürkek.
O kadarlığını bilemiyorum. Yalnız işte ben bak
Hayır, yani güvenilir insanlar mı o çiftliktekiler?
evet, güvenilir insanlar.
Ha. Gene eve geldiniz, hiçbir şey olmamış gibi.
Hı, güvenilir insanlar. Evet. 3 gün, aradan 3 gün geçti. Ben tekrar telefon ettim. Gene ulaşamadım ben. Gene şaşırdım. Dedim müdürüm gene ben eve varıp geleyim dedim. Git gel dedi. Eve geldim gene iki çocuğu da almış kaçmış.
Gene kapı baca açık mı?
Gene kapı bacı açık.
Peki diğer senin erkek çocuklar hala evde mi?
Onlar okuldalar.
Okuldalar. Şimdi gelelim 17 Aralık'a.
Evet. Hı.
17 Aralık gününe.
Evet.
Çocukların ikisi de ayrı okullarda okuyormuş. Yani Vildan, 11 yaşındaki Vildan ve Abdurrahman 10 yaşındaki ayrı okullarda.
Hı hı.
Usul şu, bir çocuğun birini karısı alıyor, bir tanesini Siyat alıyor, sonra evde buluşuluyor.
Ben alıyorum. Hayır. Kızın okulunda buluşuyoruz biz.
Kızın okulunda buluşup eve gidiyorsunuz beraber.
Evet.
17 Aralık günü zaten ne oluyorsa o gün oluyor.
Evet.
Bu 13.30'daki konuşmadan öncesini anlat bize. Nasıl?
Şimdi
Saat kaçta alıyorsunuz çocukları?
normalde benim evimin bir tanesi Osmaniye'de, biri köyde. Yani köyde kar kış olmadığından ben hala köyde oturuyordum. Cuma günü sabahleyin geldik. Güldük, oynadık, şakalaştık, geldik. Bunun şeyde, İslahi'de bir kardeşi vardı. Çocuklar dedi ki baba dedi, biz oraya ne zaman gideceğiz dedi. Oğlum, ha, git.
Şu okula gelelim. Okuldan alma her günkü ritüel var ya, okuldan alıyorsunuz.
Evet.
Onu anlat.
Geldik, Abdurrahman'ı bıraktık okula. Oradan da geldim, kızı bıraktım. Yolda bıraktım yani içeriye girmedim. Dedi ki çocuklara dedi, ben yemek yapmadım dedi. Biraz para ver dedi. Çocuklara yemek yedireceğim dedi. 20 lira yeter mi dedim. Yeter dedi. Ve verdim, bunlar gittiler. Ben iş yerime varmadan beni aradı. Ben dedi eve geliyorum dedi. Tamam dedim. İşe vardım. Tekrar aradı. Ben evdeyim dedi. Yani evde olduğunu yani Müge Hanım'ı sürekli takip ediyordu.
Şu çocukları almaya kaçta gittin?
Şimdi
Çocuk okuldan meğerse bir gittin çocuğu almış okuldan.
evet.
Öbürüne gittin, öbürünü de almış.
Biz şimdi saat
Anlat biraz hızlıca ve canlı anlat. İçimi baydın.
normalde saat 1'de çıkıyorum ben işten.
Ha, anlat şöyle canlı canlı.
Ha. 1'de işten çıktım, aradım kendisini.
Ha.
Dedim ben işten çıktım dedim. Tamam ben de kızın yanındayım dedi. Oradan saat 2'yi 10 geçe ben oğlanın yanına geldim okula.
Alacaksın okuldan.
O alacağım. Saat 2'yi 10 geçe beni arıyordu. Aldın mı diyerekten.
Telefon çalmadı. Çocuklar çıktı, baktım Abdurrahman yok. Sağa sola baktım yok. Arabanın yanına geldim yok. Çocuğum dedi ki amca dedi, Abdurrahman'ı mı arıyorsun dedi. Evet çocuğum dedim. Ona dedi sabahleyin dedi annesi gelmiş geldi aldı buradan dedi.
Daha dağılma vakti gelmeden.
Evet sabahtan almış.
Sabahtan almış.
Evet.
Sen bıraktın, o almış yani.
Hı hı. Oradan telefonu çıkardım, aradım, meşgul attı. Bir sefer daha aradım, meşgul attı. Neredesin diye yazdım, mesaj yazdım. İçerideyim diye yazmış. Abdurrahman nerede diye yazdım. Daha bir daha cevap alamadım. Kızın okuluna geldim. Müdürün yanına çıktım. Dedim hocam böyle böyle dedim. Vildan dedim haberiniz var mı dedim. Yani nerelerde falan dedim. Dedi ki sabahleyin dedi annesi geldi dedi. Anneannesi vefat etti. Ben taziye yerine gidiyorum. Gerek dedi izin al dedim.
Yalan, böyle bir şey yok değil mi?
Hayır böyle bir şey yok. Oradan geri şeye geldim. Oğlanın okuluna geldim. Dedim hocam ya böyle böyle dedim. Yani bu dedim ne şekilde izin almış dedim. Yani ne şekilde dedim siz bir dedim velinin dedim birinin haber oluyor birinin haber olmadan dedim siz izin alıyorsunuz veriyorsunuz dedim.
Oraya ne demiş?
Mesaj yazdı ben kardeşim dedi. İşte mesajları dedi. Günaydın hocam. Annem vefat etti. Ben taziyeye gidiyorum. Abdurrahman'a izin ver. Diye de mesaj yazdı. Ben de izin verdim dedi. Abdurrahman dedi bacısı aldı geldi buradan dedi.
Teyze yani, teyzesi.
Hayır, ablası Vildan.
Ablası, diğer abla.
A, Vildan.
He, Vildan almış Abdurrahman'ı da.
O bayağı kız da biliyor yani.
Evet.
Vildan'ı da 11 yaşındaki kız geliyor, kardeşini alıyor.
Hı hı. Evet.
Anne Vildan içinde annem öldü diyor, anneanneleri. Öbür okula da anneanneleri öldü diyor.
Hı hı. Evet.
Çocukları alıyor, senin bıraktığın çocukları alıyor ve sen mesaj atıyorsun.
Hı hı. Evet.
Diyor ki içerideyim, içerideyim.
İçerideyim diyor.
Oraya bir şöyle tırnak koyalım. 14.42'de 17 Aralık'ta çocukların hayatını perişan etme diyorsun.
Evet.
Geri dön diye mesaj atıyorsun.
Evet. 14.10'da.
Peki 14.10'da olsun.
Hı hı.
O mesajı okudu mu? O mesaja karşılık verdi mi?
Hayır, okumadı. Vermedi.
Telefonu kapandı mı?
Kapandı. İçerideyim kelimesinden sonra kapandı.
İçerideyim.
Evet, içerideyim.
Ne, evde miyim demek istedi.
Her şeye geç.
Sana evdeyim demişti ya, içerideyim.
Ben içerideyim.
Sen eve geldin. Ne gördün evde? Bir hazırlık yapılmış mı?
Hayır.
Toplanılmış mı?
Hayır.
Çanta vesaire, valiz.
Çantalar, çocukların çantası biri şurada atılı, biri şurada atılı. Kendinin elbiseleri, evet, elbiseleri şurada atılı.
Eve gelmiş okuldan sonra.
Sabahleyin giymiş olduğu kocuk koltuğun üzerinde konulu. Hiçbir şey ellenmemiş evden. Çekmiş gitmiş. Nereye gittiğini de bilmiyor.
17 Aralık'tan bu yana da ortada yoklar.
Evet. Evet.
Çocuklardan da hiç haber almadın.
Hiç haber alamadım.
Senin oğulların artık seninle yaşamıyordu herhalde. Yaşları da.
Nihat bir yıl oldu işte, bir buçuk yıl oldu. Evlendi, o ayrıldı.
Yani son dönem 17 Aralık'ta artık oğulların seninle yaşamıyorlardı.
Evet.
Hayır, Gökhan benimle yaşıyordu.
Gökhan seninle yaşıyordu.
Evet.
Gökhan evde miymiş? Tekrar okuldan gelmişler ya çantalarla filan.
Hayır, Gökhan köydeydi.
Köydeydi.
Evet, köyde.
Dolayısıyla Gökhan. Konu komşudan gören var mı giderken?
Hayır, hayır yok.
Ve diyorsun ki, demişsin ki daha önce de çok gitti, ailesinin yanına gitti, ben gittim aldım.
Evet.
Ama bu bir iki gün içinde, bir iki gün, iki gün, üç gün neyse dönüp geliyordu.
Evet, evet. 2-3 gün içerisinde çıkıyordu piyasaya.
İlk defa bu kadar uzun süre ortadan kayboldu.
Hı hı. Evet.
Sence sen eşinin sinir çıktı diyorsun, yani sinirli, asabi çıktı demek istiyorsun da başka bir zihinsel problemi var mı sence?
Evet. Evet. Zihinsel problemi yok. Ben sadece sinirlendiğini biliyorum yani. Sinirlendi mesela şimdi soba diyelim. Sobaya odun atarken elinden odun düştü. Ona sinirlenir. Yani öyle bir sinir vardı.
Ama bunu çocuklara falan yansıtır mıydı yani?
Bak. Hayır. Bazen sinirlenir.
Dayak atar mıydı?
Bazen bir tokat vurur. Şu da ben derim yani alıcı yerine vurma, omuzuna vur derdim.
Ama sen hiç dövmedim karımı diyorsun, öyle mi?
Bak. Yaz dövdüğüm günlerde oldu.
Oldu.